Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte serverları oylayacağız. Yani bütün serverları gezeceğiz. Hangi serverda en ucuz araba bulabilirsek ona daha yüksek puan vereceğim. İlk önce Türkiye serverından başlayacağız. Olmazsa olmaz Türkiye. Bakalım Türkler ne kadar araba satıyor, onu görmüş olacağız. Ama öncesinde aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet, pazara doğru bir gidiyoruz. Bakalım ne kadar araba bulabileceğiz. Göreceğiz. Eğer Türkler ucuza satarsa güzel oy alırlar. Evet, geldik pazara. İlk önce şuradan başlamak istiyorum. 80 bin liraya bu araba. Oğlum bu şey değil mi? Arabamızı kilitleyip inelim. Satılık yazmış. 80 bin lira. Bence bu arkadaşımız kazıkçı. Çünkü bu araba bu kadar etmiyor. 15 milyona bu Ferrari satıyor, 15 milyona. Bu da kazıkçı. Kesinlikle Supra 131 bin lira. Bu sıradaki sorumuza geçelim. Arkadaşlar İngiliz serverımıza basıyorum. İngiliz serverına gideceğiz. Ha, bu arada Türklere puan vermeyi unuttum. 10 üzerinden 4. Çünkü çok kazıkçı. İngilizlere bakalım. Evet arkadaşlar, odamıza girdik. Honda Civic Ok. Honda Civic diye isim mi olur? Bari gerçek ismine koy. Evet, pazarımıza geldik. Arkadaşlar pazarda adam yok. Lan bu az önce bize saplayan Mercedes değil mi? Arkadaşlar kesinlikle bu da kazıkçı. 99 HP mi? Yok. 100 HP. Bu Smart bu kadar etmez. 15.000 lira falan bu. Mercedes'i kaça satacak acaba? Merakla bekliyoruz. Arkadaşlar 500 bine sattı. Bunun fiyatı kaç ki? Bir bakalım gelelim. Arkadaşlar kazık dediğim için özür dilerim ama aynı fiyat, ana fiyata satıyormuş 500 bin liraya. Yani buradan oyumu yükseltebilirim. Şimdi odamızı kuralım ve İngiliz serverından devam edelim. Arkadaşlar sapladık gidiyoruz. Geldik bu arada. Arkadaşlar aha Ronaldo. Su. Arkadaşlar 100 bin liraya satıyor. Sıradaki serverımıza geçelim ve İngiliz serverı benden 10 üzerinden 6,5 puan aldı. Ve bu kadar da yeter yani. Sıradaki serverımıza geçelim. Ödülümüzü alalım.
Arkadaşlar Arabik <laughs> serverına giriyoruz, yani Arabistan serverı. Sence bu Arabistan bayrağı mı bilmiyorum ama bir tıklayalım bakalım. 180 bin liraya bu jipi satıyor. Bence ideal değil çünkü bu da bir kazık. Bu jip nereden baksanız 30 bin 50 bin falan vardır. Sıradaki arabaya bir bakalım. Bu arabayı kaça satacak? Oğlum satacaksan bari arabaya bin de sat. Niye oraya park ettin? Belki satan olacak. Allah akıl fikir versin. 10 bin liraya bunu satıyor. Bence ideal. Arkadaşlar 2032 oldu mu lan? Biz hangi yıldayız lan? Lan ben hangi yılda olduğumu unuttum. 2032'de miyiz lan? BMW'yi 666 bin liraya satıyor. Bence kazık. Sıradaki serverımıza geçelim. Arabik server'ı benden 10 üzerinden 4 aldı. Bence normal. Çünkü kazık. Arkadaşlar o beklediğiniz server'a giriyoruz. Odur. Gizemli odaya giriyoruz. Evet arkadaşlar, odamıza girmiş bulunmaktayız. Böyle bir video çekmek aklıma geldi. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan abone olup like atabilirsiniz. Lütfen yardımınıza ihtiyacım var. Hedef 1000 aboneye çıkartalım. Sonradan 10.000 aboneye doğru gidelim. Arkadaş bu arabayı 30 bin liraya satıyor. Bu da kazık çünkü bu araba bir Smart'ın ilerisinde olduğu için bir 20 bin lira vardır. Dodge Charger'ı bu da 50 bin liraya satıyor. Bence bu da kazık. Yeterince kazık gördük zaten. Bu serverda aha! Lan kellesi gitmiş. Aa! Kalp atıyor. Adam kellesi gitti herhalde, cennetlik oldu. Arkadaşlar ben bu serverdan çıkmam lazım. Adı üstüne gizemli server. Bizim de kellemiz uçmadan bence çıkalım bu serverdan. Almanya serverına gidiyoruz arkadaşlar. Her odaya girdiğimde istek atmayın arkadaşlar. Arkadaş bu arabayı 500 bin lira satıyor. Güzel. Bu arabayı da BMW sanırım bu 400 bine satıyor. Bu 400 bin var mı? BMW 7,5 milyona satıyor. Bence kazık. Ben olsam 1 milyon satardım. Oyumu kazanırdı bu server. Bu servere 10 üzerinden 6,5 vermek zorundayım. Arkadaşlar Çin serverına girdim. Bunlar ucuz mal satıyor. Allah.
Şu zamanlar kasmaya başladı. Şu zaman dedi. Hem diğer oda hem de bu odada kasmaya başladı, anlamadım. Arkadaş bu arabayı 5 milyona satıyor. Kazık. Bu arkadaş da 690 binden satıyor. Bence ideal. Ben Çinleri ucuz mal satıyor diye girmiştim arkadaşlar. Boşa girmiş. Neyse, burada videoyu bitirelim. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Yorum yapmayı da unutmayın. Bir dahaki video ne çekeyim yorumlarda yazın. Bu aralar kararsız kaldım. Sizlerin yorumuyla başka videolar çekmek istiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.